Ben baba sevgisini sonsuz alan bir kız çocuğuyum. Ama baba dediği, dediğim zaman özellikle yaş aldıktan sonra benim böyle burnumun direği sızlıyor.
Hı hı. Bunda şeyin etkisi var mı? Annenin rahatsızlığı nedeniyle babanla daha çok vakit geçirmiş olmanın.
Evet. Evet. Ben ilkokuldaydım. Annem e, hipofiz tümörü teşhisi kondu. Şöyle on beş günde bir Ankara'ya gidiyordu. Babam da ona doğal olarak desteğe gidemiyordu. Çünkü iki tane çocuk var evde.
Ayrıca da zor bir mesleği de var.
Ee, evet, zor da bir mesleği var. Ee, sabah kalkardı. Bizim yemeğimize ve gıdamıza çok dikkat ederdi. Gerçekten tahinimizden pekmezimize hepsini yedirirdi. Derslerimizle ilgilenirdi. Ben birçok şeyi babamdan öğrendim. Mesela yatak toplamayı babamdan öğrendim. En özel şeylerimi ilk babama açtım. Çünkü o dönemde annem yoktu ve bu aynı zamanda da çok üzücü bir durumdu. Ben işte babamla mesela annem gittikten sonra yatardık ama ben annemin pijamalarını koklayarak uyurdum.
Ay canım. <chuckles>
Ee, biraz e, benim çocukluğum annesiz, o dönemim zor geçti yani. Babamın o sonsuz sevgisi benim bugün ayakta durmamı ve e, güçlü olmamı hep ben ona oraya bağlıyorum.